Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Paraf yayınlarından 3 tane AYT'lik güzel soru çözelim. İlk sorumuz arkadaşlar 3-4 tane soruyu içinde barındırıyor. Yani kanalda çözdüğüm 3-4 tane sorunun mantığını içinde barındırıyor. Çok güzel, kapsamlı bir soru. Sorularda silgi izleri görebilirsiniz. Çünkü ikinci çözüşüm Bluetooth kulaklığı telefona bağlamayı unutmuşuz arkadaşlar. Kötü bir video çıkmıştı ortaya. Şimdi tekrar çözüyoruz. Hemen sorumuza bakalım. F R'den R'ye tanımlı fx parabolünde f1 eşittir f5 eşittir 10 ve fx'in görüntü kümesinin en küçük elemanı eksi 2 olduğuna göre parabolün y eksenini kestiği noktanın ordinatı kaçtır? Arkadaşlar sizler burada fx'i yani fx parabolünü ax kare artı bx artı c şeklinde yazıp x yerine 1 yazıp 10'a eşitlersin. X yerine 5 yazıp 10'a eşitlersin. Bu şekilde bulursun. Fakat ben bu şekilde yapmayacağım. Ben sınavda da olsaydım şöyle yapardım. Bakın şimdi. Burada f1 eşittir f5 eşittir 10 demiş. Polinom mantığı var. Hatırladınız mı arkadaşlar? P1 eşittir P5. O da eşittir 10 gibi düşünün. İkinci dereceden bir denklem zaten parabol. Biz bu polinom fonksiyonu yani parabolü nasıl yazarız? Deriz ki bakın fx eşittir x eksi 1 çarpı x eksi 5 artı 10 şeklinde yazarız. Bundan bir önceki videoda bunun mantığını anlattım. Bakın arkadaşlar x yerine 1 yazıyorum. F1 eşittir 0 artı 10'dan 10 gelir. F5 eşittir 0 artı 10'dan 10 gelir. Fakat şöyle bir durum var. Baş katsayı a olacak şekilde yazmamız lazım. A'yı nereden bulacağız? Bakın arkadaşlar görüntü kümesinin en küçük elemanı yani k eşittir eksi 2. F, R eksi 2'ymiş. R'yi bulmamız lazım. Bunun da mantığını anlatmıştım. Bakın arkadaşlar parabolde iki farklı elemanın görüntüsü aynı. O halde bu iki eleman parabolün tepe noktasına eşit uzaklıkta. Hemen göstermek istiyorum. Bakın şöyle bir grafik çizsem buraya. Şöyle bir grafik çizsem buraya arkadaşlar. Şuraya 1 yazdığım zaman da 10 geliyormuş. Şöyle uzatalım bunu. 5 yazdığım zaman da 10 geliyormuş. Arkadaşlar 1 ve 5 parabolün tepe noktasına eşit uzaklıktadır. Parabolün R değerini şu şekilde bulabiliriz. 1 artı 5 bölü 2'den 3 olarak gelir. Arkadaşlar parabolün tepe noktasına eşit uzaklıkta bulunan iki noktanın toplamının yarısı parabolün R değerini verir. R'yi 3 bulduk. O halde f3 kaçmış? Eksi 2. Yani x yerine 3 yazıp eksi 2 eşitlememiz lazım. Yapalım. Eksi 2 eşittir a çarpı 2 çarpı eksi 2 artı 10 olarak geldi. Onu karşıya attık. Eksi 12 eşittir eksi 4a'dan a'yı kaç bulduk? 3 olarak bulduk. Bize de y eksenini kestiği noktanın ordinatı sorulmuş. Yani x yerine 0 yaz demiş. Yazarsak 3 çarpı a'yı yazdım. Eksi 1 çarpı bu kaçtı? 5'ti değil mi? Evet. Eksi 5 artı 10 şeklinde yazdım. 15 artı 10'dan arkadaşlar cevabı 25 olarak buldum. Umarım soruyu sizler de beğenmişsinizdir. Çözümümüz sizler için de açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Şimdi diğer sorumuza bakalım.
Diğer sorumuzda gerçekten yine çok güzel düşünülmüş bir dizi sorusu. Hemen okuyalım. Yukarıda ilk 4 üçgensel sayının şeması verilmiştir. Üçgensel sayılar bu şekilde sonsuza kadar devam eder. N'inci üçgensel sayı 1 artı 2 artı 3 artı nokta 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 artı n toplamına eşittir. Üçgensel sayılar dizisini Tn ile gösterirsek T1 eşittir 1 eşittir 1, T2 eşittir 1 artı 2 eşittir 3, T3 eşittir 1 artı 2 artı 3 eşittir 6 gibi ifade edilsin. Bir AN dizisi AN eşittir 1 eksi Tn bölü Tn şeklinde veriliyor. Buna göre AN dizisinin ilk 100 terim toplamı kaçtır? Arkadaşlar bakın T1 eşittir 1'miş. T2 1 artı 2, T3 1 artı 2 artı 3. Yani Tn zaten bakın burada da yazmış 1 artı 2 artı 3 artı nokta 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 artı n. Yani 1'den n'ye kadar olan sayıların toplamı. O halde Tn'i nasıl yazarız biz? N çarpı n artı 1 bölü 2 şeklinde yazarız. Değil mi arkadaşlar? Şurada AN'i de biraz düzenleyelim. Şöyle yazalım bakın AN'i eşittir diyelim. Payı paydaya dağıtalım. Yani 1 bölü Tn eksi Tn bölü Tn'den 1 bölü Tn eksi 1 şeklinde gelir. Arkadaşlar 1 bölü Tn yani 1 bölü n çarpı n artı 1 bölü 2. Ters çevirirsek ne olur? 2 bölü n çarpı n artı 1 eksi 1 olur AN. Gidip bunu yukarıda yerine yazalım, işlemlerimizi yapalım arkadaşlar. Bakın AN'i şu şekilde bulduk. AN dedik ki 2 bölü n çarpı n artı 1 eksi 1 şeklinde geldi. Bize ilk 100 terimin toplamı sorulmuştu. Şimdi çözüme geçelim. Arkadaşlar n yerine 1 yazdığım zaman A1 gelir değil mi? 2 bölü n yerine 1 yazıyoruz. Eksi 1 geliyor. N yerine 2 yazdığımız zaman işte eksi 1 gene gelecek. 3 yazdığımız zaman da eksi 1 gelecek. 100 yazdığımız zaman da şu sağ tarafta eksi 1 olacak. Dolayısıyla A1'den A100'e kadar sayıları toplarken eksi 1'i 100 kere toplayacağız. Yani eksi 100 gelecek. Arkadaşlar şuraya varmaya çalışıyorum. Aslında ben şu ifadenin 1'den 100'e kadar toplamını bulup 100'den çıkartırsam cevap gelir. AN eşittir 2 bölü n çarpı n artı 1 için 1'den 100'e kadar toplamı bulup 100'den çıkartacağız. Arkadaşlar bakın bu ifadeler payda kısmında n çarpı n artı 1 var değil mi? Biz bu ifadeleri çarpanlarına ayıracağız. Şöyle diyeceğiz bakın a bölü n artı b bölü n artı 1 şeklinde yazıp a ve b'yi bulmaya çalışacağız. Şöyle bulacağız. Payda eşitlemeye kalksak burada n var. O halde n artı 1 ile çarpacağız. Yani a'yı da n artı 1 ile çarpacağız. B'yi de n ile çarpacağız. Çünkü payda eşitlemeye çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar benim a ve b'yi bulmam lazım. Şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki n yerine 0 yazarsam 0 çarpı b gider. 1 çarpı a 2'ye eşitmiş. O halde a 2 olarak gelir. N yerine eksi 1 yazarsam bakın a gitti. Eksi 1 ile b'yi çarpıp 2 eşitlersem eksi b eşittir 2'den b de eksi 2 olarak geldi. A ve b'yi bulduk. Aslında AN ifadesi bakın a bölü n demiştik. Yani 2 bölü n eksi 2 bölü n artı 1 şeklinde gelir. AN ifadesini bulduk. Bize ne sorulmuştu arkadaşlar? 1'den 100'e kadar AN dizisinin ilk 100 teriminin toplamı. Şöyle biraz kaydıralım. Bakın şimdi arkadaşlar. N yerine 1 yazdığım zaman A1 gelir. 2 bölü 1'den 2 eksi 2 bölü 2'den 1. N yerine 2 yazdığım zaman 2 bölü 2'den 1 eksi 2 bölü 3 olarak geldi. N yerine 3 yazarsam 2 bölü 3 eksi 2 bölü 4. Böyle nokta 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 nokta. N yerine 100 yazarsak 2 bölü 100 eksi 2 bölü 101 oldu. Neyi fark ettik? Çapraz bunlar birbirini götürdü. Yani burada ne kaldı? 2 bölü, yok 2 bölü diyorum. 2 eksi 2 bölü 101. Şuraya yazalım. 2 eksi 2 bölü 101. 101 ile 2'yi çarparsak 202. 202'den 2'yi çıkartırsak 200 bölü 101 olarak gelir. Biz bu ifadeden de 100'ü çıkartacaktık. Eksi 100 olarak yazdım. 100 parantezini alırsam arkadaşlar bakın 2 bölü 101 eksi 1 olarak geldi. 100 çarpı 101 ile eksiyi çarparsam eksi 101, 2 daha eksi 99 bölü 101 olarak gelir arkadaşlar. Eksi 99 ile 100'ü çarparsak eksi 9900 bölü 101 olarak gelmeli. Yani bizim doğru cevabımız neymiş arkadaşlar? Ceyhan şıkkıymış. Umarım bu çözümümüz de sizler için açıklayıcı olmuştur. Şimdi son sorumuza bakalım. Son sorumuzda güzel bir polinom sorusu. Hemen sorumuzu okuyalım. X çarpı px artı 1 artı p2x eşittir 2x kare artı ax artı 1 eşitliğini sağlayan px polinomunun x eksi a ile bölümünden kalan kaçtır? Arkadaşlar yukarıda verilen ifadede eşitliğin sağ tarafında ikinci dereceden bir polinom var. Demek ki eşitliğin sol tarafı da ikinci dereceden bir polinom olmak zorunda. Bakın arkadaşlar burada x çarpanı var. Demek ki px artı 1 polinomu birinci dereceden olmak zorunda ki x ile çarptığımda ikinci dereceden bir polinom olsun. Arkadaşlar px artı 1 birinci dereceden bir polinom ise px de birinci dereceden bir polinomdur. Şöyle düşünün. Mesela px x küp olsa değil mi? Px artı 1 ne olur? O da x artı 1'in küpü olur, yani üçüncü dereceden olur. Px x artı 2 olsa px artı 1 x artı 1 artı 2'den x artı 3 olur, birinci dereceden olur. Yani arkadaşlar px artı 1 ile px'in derecesi aynı olmak zorunda. Bu ifadenin eşitliğinde sağlanabilmesi için px artı 1 birinci dereceden bir polinom olmak zorunda. Yani px birinci dereceden bir polinom olmak zorunda. Px'i mx artı n şeklinde yazalım. Arkadaşlar px artı 1 şöyle gelir. Px artı 1 eşittir. Bakın m çarpı x artı 1'den mx artı m artı n gelir. P2x demiş. P2x'te bakın burada x yerine 2x yazarsak 2mx artı n şeklinde gelir. Değil mi? Şimdi x çarpı px artı 1 yani x çarpı mx artı m artı n. O halde mx kare artı m artı n parantezinde çarpı x şeklinde yazdım. Artı p2x yani 2mx artı n 2x kare artı ax artı 1'e eşit olmalı. X karenin katsayısı 2. O halde x karenin katsayısı 2 olmak zorunda. M yani 2 olmak zorunda arkadaşlar. Sabit terime bakarsak sabit terim n? Sabit terim 1. O halde n de 1 olmak zorunda. X'in katsayısı burada a. Burada x'in katsayısı m artı n artı 2m. Yani 3m artı n'dir. 3 kere 2 6, 1 daha 7, a'yı 7 olarak bulduk arkadaşlar. Bize ne sorulmuştu? X eksi a ile bölümünden kalan, yani x eksi 7 ile bölümünden kalan sorulmuştu bize. X eksi 7 eşittir 0'dan bize ne sorulmuş? Özetlersek P7 sorulmuş. Px polinomunu da mx artı n demiştik. M'yi 2, n'yi 1 bulmuştuk. Yani 2x artı 1. Arkadaşlar burada x yerine 7 yazarsak 2 kere 7 14. Bir daha kaç gelir? 15 olarak gelir. Umarım 3 çözümüm de sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.